Size sadece günde bir saat telefonla çalışmakla ayda beş yüz bin dolar ya da yirmi milyon T L kazanabilirsiniz desem inanır mısınız? İnanması zor ama gerçek. Nasıl mı? Hemen bir göz atalım. Bu kanal ve buna benzer binlerce kanal günde sadece bir video atmakla milyonları kazanıyorlar. Mesela bu kanal on dört Nisan'da kurulmuş ve sadece altmış video paylaşarak yaklaşık iki milyon abone, sekiz yüz milyon izleme ve ayda beş yüz bin dolar para kazanıyor. Ya da bu dini bir kanal tam altı ay önce başlamış ve yapay zeka yardımıyla beş yüz video yaparak yedi yüz bin abone, bir buçuk milyar izlenme ve her şeyden daha önemlisi aylık üç milyon dolara kadar para kazanıyor. İnanın ki bu videoları yapmak ne özel bir yetenek istiyor, ne özel bir ekipman, ne de saatlerce zaman. Sadece günde bir saat bir telefon veya bilgisayarla bu tarz videoları yapıp YouTube'a yükleyebilirsiniz. Biliyorum sosyal medyada yapay zeka ile ilgili tonlarca video var ama kullanmaya başladığınızda paralı olduğunu fark ediyorsunuz veya istediğiniz gibi videolar çıkmıyor. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyin ve benim yaptığım şeyleri yaparsanız on dakikada kaliteli bir video yaratabilirsiniz. Bu arada diğer para kazanma yöntemleri ve seçtiğiniz yolda size destek olabilmem için hemen bu videonun altında abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Her zamanki gibi ben Merve ve burası Servetin Sırrı Stüdyosu. Hadi kısa bir müzikten sonra videomuza geçelim. İlk önce şunu belirtmek istiyorum ki gördüğünüz kanallar genelde shorts olarak video yüklemişler. Ve biliyorum aranızdan bazıları araştırmışlar ve belki şunu diyebilirler: Short'tan çok para kazanılmaz ama bu yanlış. Evet, YouTube short videolara daha az para veriyor. Hatta uzun videolar arasında da kazanç olarak ciddi fark var. Mesela yedi dakikalık ve sekiz dakikalık video arasında kazanç olarak çok fark var. Hatta iki kat daha fark var. Ama short düşündüğünüz gibi değil. Yani biliyorum, internette short'un kazanma potansiyelini sorduğunuz zaman bin izlenmeye beş veya yedi sent arasında değişiyor deniyor. Ama bu kesinlikle yanlış. Nasıl mı? Şöyle ki her video YouTube'da bir sürü özelliğe sahip ve YouTube'da bu özelliklere göre para veriyor. Mesela zaman, coğrafya, izlenme yüzdesi vesaire. Hemen bir örnek vereyim.
Türkiye için paylaşılan on saniyelik bir short video ile Amerika içi paylaşılan kırk saniyelik bir short video arasında kazanç olarak ciddi fark var. Yani birinci örneğe beş sent verilirken ikinciye altmış sent veriliyor. Bu da on iki kat fazla demek. Aslında basit bir dille anlatırsam YouTube Asya'dan izlenen videolara daha az öderken Avrupa ve Amerika'dan izlenenlere en azından short videolar konusunda on kat daha fazla ödeme yapıyor. Yani şu video Amerika'da paylaşıldığını farz edersek sadece bu video yüz altmış üç bin dolar kanal sahibine kazandırmış ki Türk lirasına çevirdiğimizde yedi milyona yakın oluyor. O yüzden short'ta para yok demeyin. Hadi çok uzatmadan uygulamaya geçelim. Tabii video yapmak için bir sürü yapay zeka var ama birçoğu paralı olduğu için bugün size ilk videolarınızı bedava yapabilmeniz için iki yapay zekayı göstereceğim. Biri o kadar kolay ki otuz saniyede hatta giriş yapmadan kullanabilirsiniz. İkincisi de aslında paralı ama ücretsiz sürümünü de puanlarınız olana kadar kullanabilirsiniz. Hatta paralı olan yani InVideo'yu nasıl limitsiz bedava kullanacağınızı da anlatayım. Ama ilk önce Vheer yani tamamen ücretsiz olana bir göz atalım. İlk önce vheer nokta com'a giriyoruz. İlk sayfada üstte bu yapay zeka ile neler yapabileceğimizi görebiliyoruz. Bu arada bu site İngilizce ama sayfanın üst kısmında Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Şimdi bakın, metinden görüntüye, görüntüden videoya ve her menünün içinde bir sürü format var ki rahatça kullanabiliriz. Farkındaysanız daha siteye ne kayıt yaptık ne de giriş. Bu yapay zekaya direkt metin verip istediğiniz videoyu yapabiliriz. Ama benim tavsiyem şu ki önce bir prompt yani fikri bir resme, daha sonra resmi videoya çevirelim. Prompt veya metni de yazmanıza gerek yok. İlk önce ChatGPT'ye girip sadece fikrinizi yazıyorsunuz. O size detaylı ve düzgün bir metin veriyor. Mesela ben yazacağım ki bana ormanda koşan bir köpeğin metnini İngilizce olarak ver. Yazdıktan sonra hemen size bir metin veriyor. Tabii ki siz kafanızdaki resmi ne kadar detaylı yazarsanız o kadar net ve konumuza göre bir prompt alabilirsiniz. Metni aldıktan sonra iki türlü değerlendirebiliriz. bir. ChatGPT'den metne göre bize bir resim oluşturmasını isteyip daha sonra resmi direkt Vheer'de görüntüden videoya girip canlandırabiliriz. Metni başından beri Vheer'e yapıştırıp önce resme daha sonra videoya çevirebiliriz. Hemen her ikisini yapalım. Bize verilen metin sonunda hatta Türkçe olarak metni resme çevir yazarak gönderiyoruz. Birkaç saniye sonra resminiz hazır.
Resmi kaydedip Vheer uygulamasına giriyoruz. Vheer'de görüntüden videoya kısmına tıklayıp başlat diyoruz. Daha sonra kaydettiğimiz resmi yükleyip ChatGPT'de oluşturduğumuz metni temel görüntü istemleri kısmına yapıştırıp oluştur diyoruz. Saniyeler içerisinde videomuz hazır. Yöntem iki şu ki ChatGPT'de oluşturduğumuz metni Vheer'de metinden görüntüye girerek uygun şablonumuzu seçip metnimizi konu istemi kısmına yapıştırıyoruz ve hemen birkaç saniye içerisinde bir resim alıyoruz. Resmi kaydedip bu sefer görüntüden videoya girip ilk kaydettiğimiz resmi yüklüyoruz ve daha sonra kopyaladığımız metni yapıştırıyoruz ve videomuz hazır. Oluşturduğumuz videoyu ister Instagram'da ister YouTube'a yükleyip S E O'sunu yapıyoruz. YouTube video S E O'su olarak yakında bir video paylaşacağım. Hala abone olmadıysanız bu videonun altında abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. İkinci yapay zeka adı InVideo. InVideo daha profesyonel ve paralı ama hiç merak etmeyin, bugün nasıl bedava kullanacağınızı da göstereceğim. İlk olarak Google'da InVideo'yu aratıyoruz ve daha sonra Vheer gibi ilk olarak sayfayı Türkçe'ye çeviriyoruz veya isterseniz İngilizce olarak da kalabilir. Ardından giriş yapmak gerekiyor ki kolay bir e-mail ile yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra metninizi girip başlayabiliriz. Ama dediğim gibi bu yapay zeka daha profesyonel ve birçok şey yapılabilir. Mesela sol üstten menülere tıkladıktan sonra farklı farklı araçları görebiliyoruz. Tabii ki size uygun olanı seçip devam edebiliyorsunuz. Şu an biz InVideo'nun deneme sürümünü kullanıyoruz ve tabii ki birkaç denemeden sonra bedava sürümü bitecek. Onu da her seferinde yeni maillerle giriş yapıp videolarınız tutana kadar kullanabilirsiniz. Şimdi hemen az önce oluşturduğumuz metni bu yapay zekaya veriyoruz ve oluştur diyoruz. Size videonun özelliklerini soracak. Mesela kaç saniye olsun, hangi platformda paylaşılacak veya nasıl bir plan istediğinizi soracak. Daha sonra ödemeler kısmında bedava sürümü seçerek devam et tuşuna basıyoruz. Videomuz hazırlandıktan sonra altında video parçalarını bulabilirsiniz. Bunlarla isterseniz özelleştirilmiş bir video yapabiliriz.
Dediğim gibi kısa zamanda size ciddi para kazandırma uygulamalarını yakında yükleyeceğim. O yüzden kanala abone olup bu videoya da like atarsanız bize destek olursunuz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere, bol kazançlar dilerim.